Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tart kalıbında patates salatası yapacağız. Onun için haşlanmış patateslerimiz, kekik, karabiber, pul biber, tereyağı, yarım limon suyu, havuç, maydanoz. Bunların hepsini ezerek içine koyuyoruz.
I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? Whoa. When I'm lonely, all the corners of my mind start racing. Things that should be kept in the basement. Spend my time trying to erase them. But when you hold me, in the fantasy it's so convincing. I shouldn't think the things I'm thinking, but now I've gone and let them sink in.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere kalıbımızı streçledik daha kolay çıkması için. Şimdi yaptığımız böyle içi bunun içine tamamen yediriyoruz. Yayıyoruz. Arkadaşlar salatamız hazır. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Deneyenlerin şimdiden ellerine sağlık. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Tekrar yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.